Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dilerim çok ama çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün <clears throat> sizler için bir açılım yapmaya karar verdim. Sonra oturdum, kartlarımı aldım. Acaba ne açılımı yapsam diye işte aklımdaki kişi mi, ex partner mi, platonik mi, işte birlikte olanlar için mi diye düşünürken o sırada gözüme e, <laughs> masanın üzerindeki ayıcıklar ilişti. Dedim aa tamam dedim, yani obje olarak ben bunları kullanmalıyım dedim. Sonra objelerimi koydum ama görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ne kadar sevimliler. Sonra dedim ki tamam, bu bir ex açılımı olmalı. <laughs> Objelerden dolayı tamamen bende yaptığı çağrışım bu arkadaşlar. Bakalım dedim, bizim erillerimiz ya da dişillerimiz, eksler kış uykusundan ne zaman uyanacak? Uyanacak mı? Bu rüyalar aleminden çıkacak mı? Gerçek hayata dönecek mi? Bize dönecek mi? Yani bir kış uykusundan uyanma videosu yapmaya <laughs> karar verdim. E, iki deste olarak hazırladım arkadaşlar sizlere. E, birinci destemiz pembe ayıcıklı ayımız. İkinci destemiz de sarı ayıcıklı destemiz olsun. Ee, ve ben açılımıma başlayayım değil mi arkadaşlar? Siz artık hangisini seçecekseniz bilemiyorum. Bakalım kış uykusundan ne zaman uyanacaklar? Ben pembe ayıcıkla başlamak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Ve başlıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki destelerde üsttekiler e, ex partner için, burası da sizin için ayırmış olduğum bölüm. O nedenle şunları ayrı koyacağım. Hadi bakalım. Ay koyamadım. <clears throat> Şunlar da dursun şöyle.
Şimdi birinci destemiz pembe ayıcıklı, pembe ayıcığı seçen arkadaşlarım için okumaya başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir ben de konsantre olayım. Şimdi arkadaşlar, evet. Aslında e, ilişkiniz başlarken güçlü temeller üzerine kurulmuş bir birliktelikmiş. Aslında e, bu birlikteliğe başlarken partneriniz sizden her konuda çok etkilenmiş arkadaşlar. Yani o zamanlar e, bu ilişkiden oldukça memnunmuş. İlişkiniz kıpır kıpırmış her konuda. Onun isteklerine, arzularına e, cevap verebiliyormuşsunuz. Fakat <clears throat> e, daha sonra sizin de bu ilişki üzerine e, sanki böyle biraz fazla otorite kurmaya çalışmışsınız. Ve bu da ilişkide sıkıntı yaratmış. Ee, fakat şimdi arkadaşlar burada iyileşmeye başlayan bir aşk enerjisi de var. Ee, bunun etkilerini sizler şu anda görmeseniz bile bir e, e, iyileşme enerjisi aşk hayatınızı sarmaya başlamış. Ve ayrı olduğunuz kişiye nazaran sizin e, bu aşka dair daha net bir noktada olduğunuzu söylüyorum, söyleyebilirim. E, zaten burada şifa bulması gereken kişi de e, partneriniz. Yani bu da ortada zaten. Yani işte o e, işte şifa aslında bu istemiş olduğunuz gerekli, gerekli olan şifa hayatınıza girmiş. Tabii burada önemli olan şimdi arkadaşlar bu şifanın hayatınıza girmesinden daha ziyade, evet bu da çok önemli. Şifaya dönüşmüş, bir şifa e, oluşmaya başlamış, hayatınıza girmiş ama ve lakin siz ve sevdiğiniz kişi bu şifayı çalıştıramadığınız sürece bazı şeyler, şeylerin de zaman aşımına uğra, uğrama ihtimali olduğundan da söz eder kartlarınız. Yani bu şifayı çalıştırabilmeniz de çok önemli. Arkadaşlar bir adım atmak için henüz hazır olmadığınızı, aynı zamanda yani şartları da uygun görmüyorsunuz. Şartların da uygun olmadığını düşünüyorsunuz. Ama buna rağmen yine de acele ediyorsunuz. Zaten e, ters asa dörtlüsü bize bunu söylüyor. E, ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, bu ilişkideki girişimci e, rolü size düşüyor.
Yani sizler de bazı şeyleri hemen düzeltmek istiyorsunuz ama bunun için de böyle aktif bir çaba sarf etmiyorsunuz. Bir araya gelmek için belki birilerinden destek almayı planlıyor olabilirsiniz. Ama ben diyorum ki sizlere, iç sesiniz size bunun desteklenmeyeceğini fısıldıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Ee, bu nedenle de sanırım bir duraksama haline geliyorsunuz. Ee, aşılması gereken ilk basamağın yaşamınızı dengeye getirmek olduğunu siz de biliyorsunuz. Yani önceden nasıl bir yaşam standardınız varsa sanki o yaşam standardı kalitesinde de biraz gerileme olmuş ve e, yaşam standartlarınızı yükseltmeniz gerektiğini söylüyor kartlarınız. Yani kazandığınız başarılar, işte kendinize olan güveninizi ve maneviyatınızı öyle yükseltecek ki e, bu da dikkatleri üzerinize çekmenizi sağlayacak ve böyle olunca da ayrı olduğunuz kişi, sevdiğiniz kişi yeniden kalbinizi kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Şu an e, şöyle söyleyebilirim, onunla geçirdiğiniz zamanları hayal edip duruyorsunuz. Onu kalbinizden bir türlü tam anlamıyla söküp atamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizi e, yeniden bir araya getirecek tesadüfler olabilir. Ve bu tesadüfler sonucunda eskisinden daha güvenilir, daha tutkulu bir ilişkiye başlamanıza sebep olacak bu tesadüfler. Ee, bu defa aşktan beklentileriniz artacak. Yani ilişkinizden beklentileriniz artacak. Ee, ilişkinizi bir adım daha ileriye taşımak isteyeceksiniz. Beklentilerin, e, beklentilerinizde bir artış olacak arkadaşlar. Peki <clears throat> şimdi bize perilerin mesajı partnerinizden. Oh, bakın arkadaşlar, evet, şu an sizi düşünüyor diyor. Seni düşünüyor. Şu an sizi düşündüğünü, kalbinin sizi desteklediği anlamına gelir arkadaşlar bu. Ve telefonunuza her an bir mesaj gelebilir der bu kart. Yani iletişim yoksa aranızda, ki burada yok olduğunu anlıyorum ben. Ee, her an bir mesaj telefonunuza gelebilir diyor. Çünkü şu an seni düşünüyor ve bunun içinde mükemmel zamanlamanın olduğunu söylüyor. Yani mükemmel zamanın olduğunu, yani şartların oluştuğunu, zamanın artık tam zamanı <laughs> olduğunu söylüyor. Bakalım siz bunlara ne cevap vereceksiniz? Evet. Bir dakika.
Şimdi ters mi koymuşum kartları? Ay, hepsini ters koydum. Neyse. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Ay çok özür dilerim. Şimdi şöyle söyleyelim sizin kartlarınızı bir dakika. Şunu koyalım ve şunları şöyle tek tek anlatalım size. Şimdi arkadaşlar, yaşam tecrübesi bir değişimden söz eder. Hızlı ve kaçınılmaz bir değişimden, aniden bir takım gerçekleri fark edeceğinizden, e, yaşamış olduğunuz bu olayın hayatınızı değiştirmek için bir uyanış, bir işaret olduğunu söyler. Ve artık e, göz ardı ettiğiniz her ne varsa e, bunları e, göz ardı edemeyeceğinizi söyler. Şimdi sizin, bunlar sizin. Ve Ateş Kralı ve Hava Kraliçesi kartlarınızı arkadaşlar şu şekilde açayım da. Heh. Hava Kraliçesi de e, der ki arkadaşlar, net bir karar verme ihtiyacınızın olduğunu söyler. E, evet bakın bir önceki kartınızda da yaşam tecrübesinde de ne demişti size? Aniden bir takım e, gerçekleri fark edeceğinizi söylemişti değil mi? Demek ki bir şeyleri fark edip gerçekçi bir karar verme ihtiyacınız olacak. Hmm. Bakın arkadaşlar çok anlamlı geliyor kartlarınız. Sanki hepsi birbirini tamamlıyor. Şimdi Ateş Kralı da size bu karar vereceğiniz konuya odaklanmanızı, cesaretle hareket ederek fark yaratmanızı söyler. Yani ve ayrıca e, çok güvendiğiniz bir arkadaşınızdan da bu konuda destek alabileceğinizi söyler. Güzelmiş. <laughs> Peki neden bunları yapmak zorundayız değil mi arkadaşlar? Bir de o var yani. Ay bunlar niye böyle ben ters düz yapmışım? Bir dakika, önce aşk kartlarını okuyoruz biz. Hmm. Neden bunları yapmak zorundayız? Çünkü neden bunları yapıyoruz? Çünkü aranızdaki sevginin gerçek bir sevgi olduğunu söylüyor. Bu aşkın gerçek bir aşk olduğunu söylüyor. Aranızdaki sevginin gerçekliğinden dolayı onunla barışacağınızı, bunlar sizin istekleriniz arkadaşlar. Barışma isteğiniz olduğunu. Yani sevginizin gücüne inanıyorsunuz. Gerçekten onu çok sevdiğinizi düşünüyorsunuz ve onunla barışmak istiyorsunuz.
O yüzdenmiş. Peki ne diyor size melekler? Bunun cevabı ne? Diyor ki dileğin yerine geliyor. Merak etme diyor. Barışmak istiyorsunuz ya onunla. Dileğin yerine geliyor. Çünkü diyor güç sende. Bu nedenle dileğin yerine geliyor. Peki dönüşüm için gerekli, sizin dönüşümünüz için gerekli olan neymiş arkadaşlar? <clears throat> Şimdi arkadaşlar size endişe. Dönüşüm için gerekli olan hangi, e, bu ilişkinin dönüşmesi için gerekli olan enerji nedir diye sorduğumuzda endişe enerjisi çalıştırmayın diyor. <clears throat> Demek ki siz çok fazla endişe enerjisi çalıştırıyorsunuz. Bu kart da sizi <clears throat> açıkça uyarıyor ve diyor ki anı yaşayın. Yaşam sadece anlardan ibarettir. Yani geçmişiniz ya da geleceğiniz için endişe etmeyin. Geçmişte yapmak istediğin, yapamadığın şeylere takılma der. Ya da gelecekte yapmak istediğin şeyler için çok fazla endişe duyma. Ee, yaşam sadece yaşadığın andır. Ve der, e, şimdiki zamanda yaşamak gerektiğini söyler arkadaşlar. Ve bu şekilde mutluluğu yakalayabileceğinizi, yakalayabileceğinizi söyler. Arkadaşlar bu ilişkinin dönüşmesi için yani, e, sizin, e, sizin için gerekli olan enerjisi bu endişe enerjisinden bir an önce sıyrılıp, sıyrılıp çıkmanız arkadaşlar. Yani geçmişinizden, geçmişinizi, işte geleceğinizi düşünerek, kaygılanarak bu şekilde ya da ilişkinizin geçmişini, geleceğini düşünerek kaygı ve, e, endişe enerjisi çalıştırmayın arkadaşlar. Anı yaşayın. Ve bu şekilde mutluluğu yakalayabileceksiniz der kartımız. Evet arkadaşlar, birinci destenin açılımı, pembe ayıcıklı destemizin açılımı bu kadar arkadaşlar. Dilerim beğenmişsinizdir. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Aklınızdaki, kalbinizdeki, gönlünüzdeki ne varsa her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Ve ikinci desteme geçiyorum. Bakalım sarı ayıcık ne yapıyor? Sarı ayıcıktakiler. Bakalım kış uykusundan uyanabilecek mi sarı ayıcık? Değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Ne yaptım arkadaşlar? Kartları düşürdüm ya. Ah.
Ve ikinci destemiz sarı ayıcıklı destemiz. Bakalım kış uykusundan uyanabilecek mi sarı ayıcığımız? Arkadaşlar güzel. Ee, arkadaşlar burada da e, doruklarda yaşanan bir aşk e, görünüyor. İlişkiniz geçmişte doruklara ulaşmış. Yani birlikte olduğunuz kişiyle her konuda fikir birliğinde olmuşsunuz. Hem maddi hem manevi birçok engelin de üstesinden beraberce uyum içinde geçmişsiniz. E, ilişkiniz gerçekten sağlam temeller üzerine kuruluymuş. Fakat daha sonra varlığı yakan, yokluğu yok eden birinden ayrılmışsınız arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Ne onunla ne onsuz yapamadığınız e, ve hayatınıza girip çıkarak sarstığı iç dengelerinizi yeniden sağlamaya çalışıyorsunuz. Şu aralar sürekli kendinize onunla ilgili sorular sorduğunuzu ve bu soruları cevaplamaya çalıştığınızı söyleyebilirim. Bir yandan da hayatınızdan çıkmasının iyi olduğunu kendinize telkin ediyorsunuz. Belki haklısınız, belki de içinizi rahatlatıyorsunuz. Şu sıralar partneriniz ilişkinizle ilgili sakinliğini koruyor arkadaşlar. Şimdi ilişkinizde bozulan dengenin sevdiğiniz tarafından olumlu bir şekilde oluşturulmaya başladığını, yani bir iyileşme olduğunu, o dengenin sağlanması bakımından. Ve e, arkadaşlar partneriniz <coughs> yer yer empati kuruyor, sizi düşünüyor ve bu da onun artık e, ilişkinizde bozulan dengenin yeniden uyumlanmasını sağlıyor diyebilirim. Ah, çok özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Ve arkadaşlar ilerleyen günlerde hmm, yüreğinize çok fazla yükleneceğinizi söyleyebilirim. Ee, acı çekmek belki içimizdeki negatif serbest bırakır. Fakat hmm, lakin sizin bu ilerleyen günlerde e, bunun çok üstüne çıkacağınızı ve e, yaralarınızı kanatacağınızı söyleyebilirim. Ruhsal açıdan kendinizi bir boşlukta hissedebilir ve e, kendinizi acımasızca suçlayabilir e, ve özgüveninizi her seferinde yeniden zedeleyebilirsiniz.
Ee, sürekli sevdiğinizden ayrı düşüşünüze odaklanacaksınız arkadaşlar ama nedense sorunu, sorunun köküne inmekten, yani sorunu cevaplamaktan da çekineceksiniz. Yani bilinçaltınızda onu bir, onun önüne bir engel koyuyorsunuz. Bu sorunun cevabını aramanız aslında iyileşmeye başladığınızın da bir işaretidir. Yani, e, çözüme, e, çözümü bulmaya, bulmanıza zaten yardımcı olacak. Bu en azından bununla ilgili ufak da olsa bir çaba sarf ediyor olacaksınız. E, ve öncelikle sakinliğinizi korumalısınız. E, ve bu şekilde ancak ilişkinizde işte bozulan dengeyi yeniden düzeltebileceğinizi söylüyorlar, söylüyor kartlarınız. Bakın arkadaşlar, iki tane denge kartı birden geldi. Bakın. Dengeleniyor, dengeleniyor, merak etmeyin. Arkadaşlar açık olun, kendinize dürüst olun, çekinmeyin, isteklerinizi korkusuzca dile getirin. Ve lütfen arkadaşlar bakış açınızı yeniden gözden geçirin. Ve bu çok önemli. Lütfen iç sesinize güvenin. Bu kartı seçen arkadaşlarım, lütfen iç sesinize güvenin. Ee, ve bunun sonucunda iç sesinize güvenin. Ben size <laughs> bu sizden bunu rica ediyorum. İç sesinize güvenin ve yaşayacağınız yenilikler karşısında gerçekten şaşıracaksınız arkadaşlar. Gerçekten şaşıracaksınız. Bakalım şimdi. Aa, sizinkine geçiyordum da. Bu. Oo. Oo, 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 evlilik. Wow, arzun ulaşılabilir. O da sizinle evlilik istiyor, isteyecek evlenmek için. Aa, çok iyi. Evlilik geldi arkadaşlar. Güzel şeyler düşünüyor ex partner. Yani bu dengeyi sağladığı zaman, bu iyileşmeyi yaşadığı zaman zaten bu dengeyi sağlayacak, bir imparator edasıyla dengeyi sağlayacak. Rahat olun, hayatınızı sıfır, kendisini sıfırlamaya başaracak. Gerçekten çok güzel. Evlilik, daha bunun üstüne ne diyebilirim ki? Arzuların ulaşılabilir ve evlilik diyor. Şimdi sizin için neler söyleniyor onlara bakalım. Şunu alalım.
Bu da sizin kartlarınız. Şimdi su ikilisi ne demiş? Samimi için ilişki, su onlusu ve ateş sekilisi. Arkadaşlar bakın. Bakın. Şimdi bugüne kadar bir takım gecikmeler yaşadığınızı söylüyor ama artık bu gecikmelerin sona erdiğini ve hızlı bir şekilde ilerleyeceğini ve bunların ansızın ve hiç beklemediğiniz bir anda olacağını söylüyor. Ve arkasından diyor ki aranızdaki aşk ve duygusal çekimden bahsediyor arkadaşlar burada. Bu aşk ilişkisi artık daha derin ve samimi bir hale gelecek der. Bunun sonucunda hatta nişanlanabilirsiniz der arkadaşlar. Bakın o da evlilik diyor zaten. Ve bu kartımız sonlusu. Meleklerin size vermiş olduğu mesaj, melek kartlarımız. Harika bir aile yaşantınızın olacağını, artık e, ilişkinizin artık çok güçlü ve güven duyguları içerisinde olacağını ve sevginizin kutsandığını söyler ve mutlu bir evlilikten bahseder. Evlilik, evlilik, evlilik. Ne oluyor <laughs> arkadaşlar? Süper. Bakalım peri kartlarımız ne diyor? Biraz sabretmeniz gerektiğini söylüyor. Kendine güven ve sabırlı ol diyor. Kendine güven ve sabırlı ol. Bakın. Kendine güven ve sabırlı ol. <coughs> Melekler bize onu bekle. Onu bekle diyor. Olumlu, ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan bir takım işaretler e, size sunulduğunu söylüyor. Oo, oo, tabii ki sunulur. Ruh, ruh eşin. <laughs> Evet, onun ruh eşiniz olduğunu ve bu nedenle onu beklemeniz gerektiğini söylüyor. Peki sizin dönüşümünüz için, yani bu ilişkinin dönüşümü için ne gerekli diye sorduğumuzda arkadaşlar ben bu kartı çok seviyorum. Asla ölmeyen şey diyor. Asla ölmeyen şey nedir arkadaşlar? Asla ölmeyen şey sadece sevgidir. Ve sizin sevginizin o denli güçlü olduğunu, sizin sevginizin asla asla öldürülemeyecek, yok olmayacak bir sevgi, sevgi olduğunu söylüyor. Ve bu nedenle de zaten bütün kapılar evliliğe çıkıyor. Üç tane evlilik kartı birden geldi.
Arkadaşlar çok güzel. Bütünün ve evrenin hayrına olmasını diliyorum. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Dilerim arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Dilerim çok mutlu olun. Beğendiyseniz e, videomu beğen butonunu e, basarsanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Like'larsanız çok <laughs> mutlu olurum. Abone olursanız çok mutlu olurum. E, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, şu an e, şöyle söyleyeyim, e, Instagram sayfamda zaten her akşam, her gece diyeyim, e, kişi, herkese mümkün olduğunca detaylı açılımlar yapmaya çalışıyorum canlı yayınlarda. Instagram hesabımı da takip ederseniz orada birebir canlı yayınlarımızda birebir e, açılımları, açılımları da yapabiliriz birlikte. E, görüşmek üzere. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.